altı bir üstünlükte. Buralar, buralar alev aldı arkadaşlar. Alev aldı. Alevin alevi oldu arkadaşlar ya. Şimdi bizim, bizim adam vur oğlum. Golo, golo, gol olsun o. Çık çık. Hepsi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Gerçek Sokak Futbolu oynayacağız arkadaşlar yine. Dördüncü bölümlere. Evet arkadaşlar dördüncü bölüm. Ama bugün farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün yedi ve yedi mod gireceğiz arkadaşlar. yedi ve yedi mod gireceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar hızlı şekilde. United'ı aldım arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde başladık oyunumuza. Derken şöyle bir sesimizi açacağım arkadaşlar. Derken hop. Top bize geldi abi. Hop. Abi. Bir bug oldu, bir bug oldu. Sonradan geldi bir şeyler. Tamam, adamlar paslaşıyor vallahi. Paslaşıyor arkadaşlar. Vur oğlum. Ne yaptın? Gol mü? Olmadı o gol. Topu alamadım abi, adam aldım. Vur abi vur. Vuruyor musun? Ne yapıyorsun? Çok yakından geçti arkadaşlar. Çok yakından geçti vallahi. Kim attı? O adam atmış arkadaşlar. Ben bir an ben attım arkadaşlar sandım arkadaşlar. Bir an ben attım arkadaşlar sandım vallahi ya. Uf. Çok, çok değişik bir deneyim olacak arkadaşlar. Çünkü ilk defa oynuyorum. yedi ve yedi mod. Adama top geliyordu. Abi bastım arkadaşlar ama ya. Hayır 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 hayır. üç sıfır öndeyiz, evet. üç sıfır öndeyiz. Vurdu kaleci. Legal bro. Adamsın. Şimdi bizim, bizim adam vur oğlum. Golo, golo, gol olsun o. Güzel bir gol attı bizim adam. Bizim adam güzel bir gol attı arkadaşlar. Mükemmel bir gol attı. Bakalım nasıl devam edecek arkadaşlar. Bu şekilde. Devam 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 devam. Şu arkadaşı ben alacağım. Hadi lan, alamadım. Aldım o topu. İlerliyorum. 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 Deniyorum lan. Vur. Top nerede lan? Lan oğlum o top nasıl gitti öyle? Ha, blok koydular. Blok koydular, evet blok koydular arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar don. Güzel gol olabilirdi arkadaşlar ya. Of. Çok fena gol olabilirdi arkadaşlar valla. Şimdi vurdu bizim adam. Topu aldım aga. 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 Tut kale. Kale tut tut tut. Tut abi tut. Tut tut tut. Yedik golü arkadaşlar. İkinci golü yedik evet. Çok saçma sapan yedik.
Nasıl bir gol o? Neyse arkadaşlar, dört bir öndeyiz. Kazanacağız. Topu aldım oğlum. Bu ne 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 şeyden. Bak gördünüz mü, blok koydular. Blok yaptılar orada da. Hiç şey yok. Arkadaşlar arkadan müdahale yaptım. Bir şey yok ya. Abi hiçbir şey yok bu arada. Atamadı. Atamadı, tut. Çok iyi. Uzaklaştır. Koşuyorum. Koşuyorum. Koşu yolundayım. Aa, kaleci aldı vallahi. Vurdum. Uf! Güzel bir şut attım ama olmadı. Tamam, bizim adam. Bizim adam. Pasını aktaramadı ya. Kötü bir pas attı. Oh! Büyük hata! Büyük hata! Büyük hata! Büyük hata! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aldım o topu. Büyük hata yaptı ama değerlendiremedik arkadaşlar. Oy! <laughs> Ne oldu arkadaşlar öyle? Oy. Güzel gol attı vallahi. Aa. Fena bir gol attı. Uf. Mükemmel bir gol vardı arkadaşlar. Pas atacak. Pastı, pasını aktar, aktardı. Geliyoruz. Geliyorum daha doğrusu. Köşeye yapıştıracağım abi. Köşeye yapıştıracağım. Köşeye hadi lan. Kaleci uzandı vallahi, çıkardı uzandı. Hop bizim adam attı vallahi. Hep benden atıyorsunuz vallahi arkadaşlar. Ben gidiyorum. Biraz yaptım arkadaşlar. Topu atıp bas. Duruyorum arkadaşlar ya. Bir gol atamadık. Oo. Bakkala gittim orada be. Vur oğlum. Vurdu. Kötü bir vuruş. Hata mı? Hata geldi vallahi, hata geldi. Hata, büyük hata. Oo, adam çok fena geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, pas. Hatayı da hatayı da değerlendiremedik arkadaşlar ya. Hatayı da değerlendiremedik, bok oldu. Tamam, o adam bizim adam aldı. Bizim adam vurdu. Kötü bir şut. Ne? Topu aldım ben. Abi topu alıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Bu ne oğlum? Bizim adam pası verdi. Pası aktardı. Vuracak mı? Vurdu. Olmadı. No half time. Half time arkadaşlar. Evet, kazandık. altı bir kazandık arkadaşlar. Güzel bir skorla kazandık. Kolaydı. Evet, kolaydı arkadaşlar. Çok güzeldi arkadaşlar.
Arkadaşlar devam edeceğiz. Hadi bakalım. Pardon. Burada şey uzun süre ya arkadaşlar. Birinci yarı, birinci yarı var, ikinci yarı var. Biz birinci yarıyı bitirdik. Altı bir üstünlükte. Buralar, buralar alev aldı arkadaşlar. Alev aldı. Alevin alevi oldu arkadaşlar ya. O nasıl şut la? Nasıl, nasıl atıyorsun öyle? Bana da öğretsene. <laughs> Hop. Topu aldım aga ben. Blok koydum. Blok koydum. Çok güzel bir blok koydum. Çok iyi. Vurma. Vurma. İyi bak içteyim. İçteyim gel. İçteyim gel. Ah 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 vuramadım ya. Vuramadım. Gol. Gol! <laughs> Gole bak. Gole bakar mısın hacı? Gole bakar mısın? <laughs> Ay diyorum. Hacı bir şey demiyorum. Çok fena. Bu da güzeldi. Bu da efsaneydi o da. Benim golüm ama hepsinden daha güzeldi. Oğlum. Çok iyiydi lan. Abi çok iyiydi lan. Hala şokundayım. Oo. Güzel bir şut. Hadi bakalım devam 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 devam. Alamadım o topu. Bizim adam aldı. Bizim adam geldi gelişine vurdu. <laughs> Ne oldu? On oldu. On oldu. Gole bak. Gole bak oğlum, gole bak. Gollere bak. Skora bak. Gollere bak, skora bak. Buradan da atamazsın yani değil mi artık? Oh, atamadı. Kale bomboş. Oo, bizim adam hepsini. <laughs> Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Mükemmel. Mükemmel yatıyor bu adam. Oo, çok güzel pas attı oğlum. Of!
Uf, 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 uf. Bu ne? Bu ne abi, gollere bak. Gollere bak diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Mükemmel goller atıyor bizim adamlar. Ben de attım bir tane. Of, çok fenaydı ya. Oha. Oğlum çocuk oyuncağı bunlar oldu artık ya. Vur. Aldım mı topu? Yalan. Abi topu aldım ben. İlerideyim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Oo, bir fake attım orada arkadaşlar. Sanki bana geliyormuş gibi. Woo! on üç oldu. on üç bir. Çok değişik bir skor arkadaşlar. on üç bir. Böyle bir skor yok. Böyle bir skor yok. Aga o da öyle olmaz. Tut. Kale. <laughs> Abi. Go. Ne oluyor? <laughs> Ne aldı mı? Burada, burada mük. Burada. Aldı mı topu? Abi bu ne? Aldı mı arkadaşlar ya? Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Lan gel, gel abi. Gel abi. Gel abi. Buna geliyormuş gibi yaptım orada. Koş oğlum, koş oğlum. Vurdun mu? Vurdu vallahi. <laughs> Direkt geri alıyor. Uf. Abi ne oluyor? Goller nasıl goller? Bu kadar gol goller görmedim. <laughs> Vallahi. Görmedim arkadaşlar. Bunlar çok fena bir goller ya. Top aldık. Wants me, wants me, wants me. Oha, oha, hepsini dile getirdi vallahi, şu adama geçemedi ama. Adam maçını çalım attı ya. Hadi gel abi, dik direkt dik direkt pasın pas aktar. Ben aldım bak. Abi çok lag var. Ben aldım. Çok iyi yapıyor lan. Olsun şu olsun. Çok iyi yapıyor. Hadi abi elini topu. Topu aldım eline. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Gel abi hızlı hızlı. Vurdun mu? Vurdun mu golü?
Bu gol alkışlanır aga. Bu gol alkışlanır. Yani çok fena giriyor yani. Cidden çok iyi giriyor arkadaş, anlamıyorum hani. Cidden çok fena giriyor. Adamlar oynuyor demek ki aga. Adamlar harbiden oynuyor. Adamlar işinin hakkını veriyor aga. aga. Kaleye yemeyeceksin o golü değil mi? <laughs> Gole bak ya. Abi skora bak. on beş iki ne ya? Ya on beş iki ne? on beş iki. Çok saçma bir skor. Ne yapıyorsun oğlum? Sanki sanki oynuyorsun ya. Ver topu, at topu. Aha. Çok diktim ya. Şu Mansur'da bakıyor ya arkadaşlar. Çok diktim o yüzden. Aldım o, aldım o topu. Kabul etmiyorum, aldım o topu. Kale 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 kale. Oradan gol olmaz. <laughs> Çok hızlıyız, çok hızlıyız, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı gel. Gel abi hızlı. Bana geldi o top, bak ben sana söylüyorum. O top bana geldi. Vurdu. Bu da çok fena bir gol. Bu da çok fena bir gol. Bu da güzel bir gol. Çok iyi. Mükemmel ilerliyorlar. Mükemmel arkadaşlar. Mükemmel. Topu verdi direkt. Adam direkt topu bize verdi. Vurdun. Vurdun. O da gol. O abi on yedi oldu. on yedi. on yedi. Ne oluyor oğlum? on yedi iki ne? on yedi iki ne? Buna böyle, buna böyle bir skor var mı? Deneyeceğim lan. Kanka döndüm, dördüm orada alamadı o. Döndüm hile. Çok fena pozisyon. Hop. Şöyle vuracağım arkadaşlar öylesine. Gol. O da gol oldu. <laughs> Evet arkadaşlar kazandık. Kazandık kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar böyle tarz videoların daha, daha çok gelmesi istiyorsanız aşağı abone olmayı unutmayın. Ve zil işaretini unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Çık çık. Görüşürüz.